İleri bak. Cenaze al. Kırk adım. Cenaze bırak. Sağa, sola, dön.
Resulullah için salavata dört tekbir ile uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Rabbim sabırlar versin. Kardeşimiz izine gelmişti, eşi doğum yapmıştı. Burada izindeyken ecel takdir ilahi, normalde daha çalışan bir kardeşimiz burada geldiğinde gece kalp krizi, e, rahmeti Rahman'a canını teslim etti. Yüce Rabbim gani gani rahmet eylesin. Yüce Rabbim emniyetimizi, askerimizi, polisimizi her türlü kötülüklerden muhafaza eylesin. Mekanını cennet eylesin. Komutanlarına, silah arkadaşlarına Rabbim sabırlar versin inşallah diyerek dua ediyoruz. Kısa Subhanallah. Ve celle senâuke. Allahu Ekber. Allahümme salli. Şimdi nasıl bilirsiniz? Hüseyin Doğmaz kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Hüseyin Doğmaz kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Yüce Rabbim helallerinizi kabul eylesin, gani gani rahmet eylesin. Komutanım bir şey söylemek ister misiniz? Yok. Komutanlarımız da burada, asker arkadaşlarımız da burada.
Rıza lillahi el Fatiha.